Merhaba beyler bayanlar. Honor Westland sunucusunda craft sistemi nedir ve nasıl çalışır bilmek isteyenlere. Craft menüleri haritada craft alanları diye görünüyor. Ve böyle ateş simgeleri var soldaki minimap'te gördüğünüz gibi. Bu şu anlık benim bildiğim kadarıyla şu an Blackwater'da ve <clears throat> Blackwater'da ve şeyde var. Ben söyleyeyim. Valentine'da var. Tamam. Craft menüsü nasıl çalışıyor? Craft'a başla diyor. Craft'a başla tuşuna bastıktan sonra burada craftlayabileceklerimiz. Yiyecek. 4 tane ete bir tane pişmiş et veriyor. Pişmiş et ne işe yarıyor? İşte can barınızın dışını dolduruyor. Bandaj sadece içini dolduruyor. Aletler, kazma, pro, oduncu baltası, altın bar yapabiliyorsun. Mesela 10 tane altından bir tane altın bar yapıyor. <clears throat> Bilginize. Silahlar. Silahlar için ne gerekiyor? Fırlatma tomahawk yapacağım mesela ben, değil mi? 3 tane diyor tahtan olsun, 5 tane demirin olsun. Hadi bunu yapalım. Hadi bunu yapalım. Mesela bunu nasıl yapacağız? Şöyle göstereyim size. İlk önce bir madenciliğe gitmemiz gerekiyor. Blackwater Annesburg'u bak bulalım. Tüm her şey burada var. Maden ürünleri diye. Buraya gidelim direkt biz. Maden ocaklarına gidelim. Benim 5x demire ihtiyacım var. Bende 1x demir var. 5x demir yapalım kendimize bir. Geldik. Çalışıyoruz. Bunu zaten odunculuk mesleğini tanıtmıştım. Nedir, nasıl çalışır, ne işe yarıyor. Bunlar kayboluyor, random spamlanıyor. Bunları hiç takmayın kafanızı bu arada. Bu kırmızı madencilik mesleğinde olan taşları diyorum. Duramadık ciddi. Tamam. Ne oldu? Bakırı bırak. Bir tane, hala bir tane demirimiz var. 4 tane daha demir bulalım çabucak.
2-3 dakika falan sürer büyük ihtimal bu. <clears throat> Malzemelerin düşümü oranı var bu arada bilginize. Mesela gördüğüm direkt önümde spamlandı mesela solda. Oo, hızlıydı bu. Tutturamadık. Oha, kendine gel lan. Tutturamıyorum. Tamam, bunu tutturamıyoruz. Bunu salalım. Bu yemiyor. Demirimiz hala bir tane değil mi? Bir tane. Kaç tane oldu demir? 2 tane. Tam 3 tane kalmış.
Ha, bu arada soranlar olmuş. Bende niye görüntü böyle daha güzel ve daha net renkli tok duruyor? Ve ben NV'nin yaptığı Visual Illustration Reshade'ini kullanıyorum. Nexus Mods muydu? Redux Mods muydu? Razor Mods, aynen. Razor Mods sitesinde bulabilirsiniz. Beleş Reshade paketi. Bedava yani. İndirip kurabilirsiniz. İnternette araştırırsanız var. Çünkü internette bayağı içerik var bunun hakkında. Bunun bir de benim seçmemin bir anlamı yok. Ama isterseniz seçeyim, seçerim. Reshade nedir, nasıl kurulur? Mesela her yanlış yaptığınızda böyle hızlanıyor. O zaman salın. Yapma hiç, sal. Hızlandığında hiçbir şey yapamazsın. Animasyon iptal gerekiyor bize. Her yanlış yaptığınızda, tutturamadığınızda hızlanıyor daha da. Kaç tane demirimiz oldu? 3 tane olmuş. Tamam, 2 tane kaldı. Bunun burasında az kaldı. Kaç tane oldu? 4 tane demir oldu. Üstüme geldi lan. Üzerime niye spamlanıyorsun oğlum?
Yani kaç tane olmuş? 5 tane demirimiz oldu. Şimdi buradan Blackwater Craft menüsüne gidelim. Valentine İnşaat. Valentine İnşaat. Hatta direkt Valentine'a gidelim biz. Çünkü Valentine'da da var craft alanı. Direkt gidelim. Valentine'daki craft alanı da burası. Bilmeyenler için. Videonun başında Blackwater gösterdim. Silahlar. Tam half keseceğim ben. Fırlatılabilir. Bir tane craftlamak istiyorum. Yeterli malzemen yok. Büyük ihtimal odunum yetmiyordur benim şu an. Bunları bırak. Altın tozunu bırak. Zaten silinecek bunlar risk geldiğinde. Bu dursun. Bakırla bir işim yok. Demir 5 tane gerekiyordu var. 8 mi o? Aynen. Nitrit 3 tane. Allah Allah. Al lan beni. Yani bir şey kalmadı. Demirim var 5 tane. Odunum yetmiyor benim. Wood. Wood'u bulmak için de gidelim biraz odun doğrayalım. Hem de hangi tahtanın gerekli olduğunu bulmuş oluruz. Hiç ağır odun değilmiş. Tahta bulmamız gerekiyor dümdüz. Bir hafta madencilik mesleğini tanıtmış olurum. Marketlerden balta almanız yetiyor maden odunculuk için. Odunculuğun da ayrı bir videosu gelecek. Aynen. Mesela bak burada kesmek çıktı. Beklediğimde yanına. Elime alıyorum baltamı. Sol klik basmam yeterli oluyor. Aynı kafa. Sol klik ondan sonra E'yi tuttur. Sol klik ondan sonra E'yi tuttur. Mesela bitti. Bunun canı bu kadarmış. Bunu bırak. Neyimiz gelmiş? Soft wood. Gördüğünüz gibi soft wood geldi.
Şu an OC konuşuyorum. Sunucuda zaten bir kişi varmış. Bana denk gelmesi zor onun. O yüzden bu kadar rahat <laughs> TP'ye batabiliyorum. Ve deneyelim. Silahlar. Fırlatılabilir Tomahawk. Craft'la. Gördüğünüz gibi craft menüsü başladı craftlamaya. Mesela bu Tomahawk'ı hiçbir şekilde alamazsınız sunucuda. Hiçbir şekilde satın alınmıyor. Bunu böyle craftlamanız gerekiyor. Zorunlu bir şey bu. Üzerimize şeyler bırakalım. Gelişmiş yay yapabiliyorsun bununla da. Benim ihtiyacım yok şu an. Bırak. Tomahawk'ımızı aldık. Ama kullanamıyoruz. Neden? Çünkü bu baltanın kendisi. Bir de bunun mermi kafası var sunucuda. Yani sınırsız herkes kullanmasın diye. Atal atal kafası dönmesin diye. Ve mermi sistemi var bunun. Onu da silahçılardan alabiliyorsunuz. Herhangi bir yerde mermi fırlatılabilir eşya mermisi diye geçiyor. G'ye basıyorsun. Mermi satın al diyorsun. Buradan fırlatılabilir silahlar var. Tomahawk 15 dolar mesela. Ben bundan 5 kutu alıyorum aga. 75 dolar tuttu. Gördüğünüz gibi 3 tane mermisi oldu. Aynen max 3 tane oluyormuş zaten. Gördüğünüz gibi Tomahawk'ımızı craftladık. Kısaca bu kadar. Craft menüsü budur ve böyle çalışıyor. Mesela bitti. Baltalarım gitti benim. Yeniden alabiliyor muyum bunu? Aynen. Kısaca craft menüsü budur. Burada EQ çıkıyor zaten. İster çementini al, ister baltanı al. Sana kalmış. Craft menüsü bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.